No time to breathe. This is our identity.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Wolfteam serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Ultimate JOYYaMYaMLaR ile oynayacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi yeni yamadan sonra klanlara özel Ultimate'den eklendi arkadaşlar. KP dükkanına 6 milyon KP olarak. Ben de JOYYaMYaMLaR'ı tanıtmak istedim. İsmini de okuyamadım. Yani şimdi JOYYaMYaMLaR'la oynayacağız arkadaşlar. Legend'in gücüyle aynı bunun gücü. Sadece renkleri falan değişik. Sağda falan klan simgesi falan var. Şimdi oyuna geçelim, bir oynayalım bakalım. Bunlar bildiğiniz gibi arkadaşlar klanlara özel bir yapıldı yani. Şimdi iki adam falan alalım. Ondan sonra da deneyelim bakalım silahı. Şurada bir adam var. Az siktir. Dur. Dur. Şimdi CP yeter abi. JOYYaMYaMLaR'ı alalım bakalım. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar alt köşede JOYYaMYaMLaR klanının simgesi bulunuyor. Klan simgesi. Rengi falan sarımsı falan parlıyor abi. Çok güzel bir tasarım olmuş. Silahlar ama pahalı abi ya. Normal Legend'le aynı güçte ama pahalı. Çok pahalı ya. 6 milyon KP. Biraz ucuz falan olsaydı. Böyle Legend'i de çekelim abi. Lan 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 adam beni bıçaklayacaktı lan. Neyse onu alamadık, öldük. Dediğim gibi arkadaşlar silahın nasıl diyeyim parlaması falan rengi falan çok hoşuma gitti. Önde de yeşil bir simge gibi bir şey var. Yeşilimsi mi sarımsı mı artık? Neyse bilemedim. Abi şuradan mermimizi değiştirelim.
Ben de buraya bakayım abi. Diyecektim adam arkadan gelmiş ya. Neyse. Şöyle devam edelim. Beyler bu videoya 250 beğeni gelirse eğer Katlimatem ve JustApplica klanının ultimate'lerini tanıtacağım beyler, bilginiz olsun. Ha, bunu öyle aldık, tamam. Şuradan da adamlar geliyor zaten. Abi acayip. Bunu da aldık da bu şuradan gelecek herhalde. Abi her yerde lan adamlar. Ha siktir, adam ultimate'i çekti öldürdü ya. Neyse beyler devam edelim. Böyle biz aşağıdan basalım abi. Zaten çattan gelirler onlar. Hani birinci adam aldık. Hani ikinci adam da aldık. Arkadan falan gelirler de abi ya. Aynen 6 adam da böyle aldık. Legend'le zaten gücü aynı. Yani boştan yere KP'nizi verip de silahları almayın. Ama diyorsanız ben tasarımı güzel olmuş falan filan diyorsanız, deneyeceğim diyorsanız alabilirsiniz. Yani Legend'le gücü aynı. Yani değişen bir fark yok. Sadece tasarımları değişmiş o kadar arkadaşlar. Şuradan gelecek herhalde. Yok abi, o zaman arkadan indirelim biz bunu. Aynen. Şunu da alayım. Şuradan gelecek diğeri. Bakayım, yok gelmedi. Aynen abi. Aynen abi, şu an çok güzel gidiyoruz ya. Lan oğlum mermi bitti lan. Neyse arkadaşlar, güzel oldu. Aldığımız yani. 8 kill vurduk. Devam edelim abi. Şunu şöyle alalım. Of, göte şaplak. Bunu vuramadık. Kase attılar. Şunu da şöyle alak diyeceğim de. Adam nereye gitti? Öldü galiba o. Aynen. Of, adam ne biçim atladı lan? Herhalde trick deniyor. Of! Abi fenaydı ya. Orada double gibi bir şey oldu sandım, yemin ediyorum.
Şurada tek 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 vuruyoruz abi. Bunlar nerede abi? Aha. Şimdi bu burada. Lan o ne yapıyor lan pompalıyla? Ha siktir. Neyse. Zaten oyunun bitmesine de az kalmış. Abi hemen şöyle bir oyun bitmeden bir adam alalım. Ondan sonra ölelim ya. Abi ayağını gördüm de onun. Gene adam vardı da adam bizi arkadan öldürdü. Evet arkadaşlar, bugünlük Wolfteam serimizin sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like, yorum atıp abone olabilirsiniz. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.